Arkadaşlar merhaba. Bugün Colt'u 1100 kupa yapmaya çalışacağız veya 1050. Jessie'yi de 1050. Bibi'yi de
Double trouble!
1050 yaparız. Arkadaşlar özür dilerim, biraz sesi kapattım. Yeniden açtım. Şimdi
Fear the darkness, for Mortis is here.
1, 2, 3, 4 tane kostüm birisinde varsa onu arkadaş isteği yapacağım.
Mortis, bringer of doom.
Mortis ama 5 tane kostümü varsa. Şimdi koltuğumuzda başlayalım arkadaşlar.
Check out my headshot.
Kulübümüze katılmak isteyenler katılsın. Kulübümüz Arts Team. YouTuber da var. Biz de YouTuber'ız tabii. İşte bu. İyi oynuyor savaşçı da. Bizim de ID'miz bu. Eğer vs atmak isteyenler arkadaşlar ekleyebilir. Neyse hadi biz maçımıza başlayalım. Bizim asıl şey yapacağımız 1100 1050 yapacağımız Colt. Uf. Da iyi gelmiş ama bizimkiler bence daha iyi
Brawn and beauty.
Başlıyoruz.
Watch out, here I come. Not the too pretty.
Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olun.
Brawn and
Like atın. Like atanlara buradan bol bol selam veriyorum. Hepinizi seviyorum. Eğer istiyorsanız like ve abone olun.
I want my mommy.
Öldük ya.
Time for trouble.
Oo, buna bak sen. Ha biz bunu öldüremeyiz. Dur. Mükemmel. Ya bir de bunları yaparsanız size Brawl Stars geliyor.
Time for trouble.